Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi iki Project Pan için e, giriş videosunu çekiyorum. Çok mutluyum. Geçen seneki Project Pan'imi izlediyseniz biliyorsunuz biraz yarım yamalak olmuştu. O yüzden bu yıl e, gözüm <laughs> yükseklerde. Videoda biraz modum düşükse ya da yorulursam kendimi çok iyi hissetmiyorum. Hafif grip olmuş gibi hissediyorum. E, ama yine de bugün çekmek istedim. Çünkü yarın aşı falan da olmaya gideceğim ve hani aşıdan sonra bazen insanlar daha kötü oluyor ya. O yüzden şu an ne olur ne olmaz diye çekmek istedim. Bugün iki Ocak bu arada. Ee, ve eğer kanalıma yeniyseniz ya da ilk defa Project Pan videosuyla karşılaşıyorsanız ve ne olduğunu bilmiyorsanız Türkçe karşılığı, yani Türkçe'de yapılınca e, ürün bitirme projesi deniyor. Ben genelde Project Pan diye İngilizce adıyla kullanmayı seviyorum. Çünkü ürün bitirme projesi Ee, bilmiyorum, bana çok yaygın gelmiyor yani. İlk mesela aramaya başladığımda Project Pan çok, yani Türkçe bulamamıştım çok. O yüzden Türkçe ürün bitirme projesi oluyor. Neyse, bu projenin amacı da projede belli bir miktarda ürün seçiyorsunuz belli bir zaman aralığında. Bazıları mevsimsel yapıyor, bazıları benim ee, bu sene yapacağım gibi e, uzun yıllık yapıyor. Eee İstediğiniz kadar ürün koyabiliyorsunuz istediğiniz kategoriden. O ürünler için de hedef belirliyorsunuz. Ya şu ay bu kadar kullanmak istiyorum, ya e, şu zamana kadar ürünün ya dibine vurmak e, ya da tamamen kullanmak istiyorum dediğiniz, yani insanlar bunu eski ürünlerini elinden çıkarmak için yapabilir, e, kullanmadığı makyaj malzemelerini daha çok kullanmak için yapabilir. Yani bir sürü sebebi olabiliyor. Bel- belki bir kategoride fazla ürünü vardır. O yüzden bitirmek istiyordur eski olmasa da. E, genel olarak Project Pan böyle bir şey. Eğer bilmeyen varsa baştan söyleyeyim ne olduğunu dedim. Ben geçen sene yılın ortasında başlamıştım ve e, dönüşümlü on ürün koymuştum. Yani bir ürün bitirince bir ürün koyacaktım. Bu sene de e, iki bin yirmi iki yılına girdiğimiz için, bu arada mutlu yıllar, e, iki bin yirmi ikide bitirmek istediğim yirmi iki ürün koyuyorum. yirmi iki ürün. yirmi iki ürün koymamın sebebi hem dediğim gibi geçen sene böyle çok güzel bir Project Pan yılı e, geçiremediğim için, hem de e, koyduğum çoğu ürünler zaten göstereceğim ve anlatacağım. Hani çoğu e, koleksiyonumda daha eski eski olan ürünler. O yüzden ben bu projede daha çok eski ürünleri bitirmeye odaklanacağım. Daha çok az kullandığım veya daha çok kullanmak istediğim ürünlere kıyasla e, yirmi iki tane ürün koyacağım ve projede de büyük ihtimalle hep yirmi iki, yirmi iki ürün tutacağım. Yani bu ne demek oluyor?
Bir ürünü bitirdiğimde o ürün yerine ya o aynı kategoriden ya da eğer başka koymak istediğim bir kategoriden ürün varsa onu koyuyor olacağım. Yani projede her zaman yirmi iki ürün olmuş olacak. O zaman direkt ürünlerden başlayalım. Makyajımı yaptığım sırayla e, paylaşacağım ürünleri. İlk olarak bunu geçen projeyi izleyenler hatırlıyordur. Ulta e, Beauty'nin e, küçük bazı var, fondöten bazı var. Bunun içinde çok hava boşluğu var ama e, geçen final videosunu izlediyseniz orada bayağı bir bükülebiliyordu. İçinde çok fazla yok ve zaten geçen seneden başlamıştım. O yüzden de e, artık bunu bitireyim diye ilk ürünüm bu koyduğum. Bir baz daha koyuyorum. Bu da Elf'in Natural Glow Lotion. Bu biraz daha bana MAC'in Strobe Cream'ini hatırlatıyor. Onun muadili gibi bence bir ürün. Bunu da e, alalı bayağı oldu. İki sene olmuş olabilir. Tek marka makyaj videosu çekmiştim Elf için. O zaman almıştım bunu. Ve hani likit bir ürün olduğu için hani koleksiyonumda çok fazla da tutmak istemiyorum. Ee, içinde yani ışıktan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben görebiliyorum. Şurada gibi ama burada da biraz ürün var. Ee, ama yani özet olarak bu bayağı dolu. Bunu hedefim bitirmek. Bir sonraki ürünüm, e, bunu da geçen sene, <laughs> geçen sene, geçen, geçen sene olmuş oluyor teknik olarak. iki gün öncesi geçen sene ama iki bin yirmi bir projesinde olan e, Maybelline Fit Me fondöten ürünüm. Bunu geçen sene, geçen sene şuraya kadar kullanmıştım. Bir tek o zamandan beri bir tek bugün kullandım. O da çok az kullandım. Yani o yüzden hani hala burada diyebiliriz. Bu arada her şeyin resimlerini bu videoyu kaydetmeyi e, bıraktıktan sonra çekeceğim. Çünkü şu an mesela göstereceğim bir kapatıcı var. Onu falan biraz kullandım ve video çekene, videoyu bitirip çekene kadar iyice dibe inmesini bekleyeceğim. Dibe indikten sonra da her şeyin resimlerini tekrar çekeceğim bir sonraki güncelleme için. Ee, ama şu an buradan başlıyoruz. Bunu da hedefim bitirmek ve bence hmm, yaza kadar gelmeden bence bunu bitirebilirim diye düşünüyorum. Yani bir dört ay maksimum kendime veriyorum. Mayıs'a kadar bunu bitiririm bence. Bilmiyorum. Bu da çok eski, artık kullanmak istiyorum. <clears throat> Bahsettiğim kapatıcım bu. Bu e, Elf'in <clears throat> bu Elf'in on altı saat Camo, Camo kapatıcısı. Bunu da o daha önce yaptığım Elf videom için almıştım. O yüzden eski koleksiyonumda zaten şu an üç tane kapatıcı var. Bu içlerinde en eskisi. Bu da e, dediğim gibi bugün kullandım. O yüzden biraz kenarlara tekrar geldi. Tam e, gö- göremiyoruz nerede olduğunu ama burada falandı. E, bunu hedefim bitirebilirim herhalde. Bütün sene kullanırsam bitirebilirim. Sadece rengi bir tık açık. O yüzden eğer yaza kadar bitmezse yazın biraz kullanmaya ara verebilirim. Ama yıl sonuna kadar hedefim bu kapatıcıyı bitirmek. Bir pudra, çok sevdiğim bir pudrayı bu projeye koyuyorum. Bu Patrick Starr'ın M A C'le birkaç sene önce yaptığı koleksiyondaki pudra. Bunu çok seviyorum. Bitmesini istemiyorum ama yani bu birkaç senelik bir pudra. O yüzden artık bitmesi lazım. Şu an burada gibi. Yani bayağı dolu aslında. Yarısından çok daha fazla var. Hatta yandan şöyle gösterebiliyorsam e, şurada gibi gözüküyor. Bunu da yıl sonuna kadar bitirebilir miyim? Bitirebilirim bence. Bu aralar fazla pudra kullanmaya başladım. Bunu da yıl sonuna kadar e, bitirmek istiyorum ama bitiremesem de en azından e, neredeyse bitirmeye yakın miktarda kullanmak istiyorum. Ama bence bitebilir pudra diye düşünüyorum. Onun dışında Physicians Formula'nın Butter Bronzer'ını koyuyorum. Bu e, Light Bronzer rengi. Bu neredeyse tam dolu. Yani şuradan biraz silinmişlikler var. Ee, bunu koyma sebebim de bende bundan bir tane daha var ama diğeri bir tık daha koyu olan rengi bronzer. Ama yani aralarında çok az bir fark var. Hani o yüzden e, koleksiyonumda iki tane olmasına gerek yok. Bir de ambalajı çok bulky denir ya İngilizce'de, videolarda bulky diyorlar. Böyle çok büyük, yani gereksiz büyük ve e, hani arkasında bu aynası falan var. Hani bu kısmı aslında gereksiz. Çok güzel bir bronzer ama dediğim gibi koleksiyonumda bir tane daha olduğu için sadece bunun dibine vurmak istiyorum. Bunu ben iki bin on dokuz mu iki bin on sekiz mi bilmiyorum. O iki yıldan yaptığım Project Pan'de e, projeme koymuştum. Bir tane bu Physicians Formula'dan ve bitirmiştim. Hayatımda bir kere bir bronzer bitirmiştim bundan. Ama çok uzun sürmüştü bitmesi. O yüzden onu da bildiğim için e, bu yılki hedefim sadece bunun dibine vurmak. Eğer dibine vurursam, böyle e, metalini çok fazla genişletirsem, çok görürsem hani belki o zaman bitirmek diye bir hedef koyabilirim kendime ama hani realistik olarak bite, bitebileceğini sanmıyorum bir yıl içinde bu bronzer'ın. Hani çünkü çok gidiyor. E, hiç bit- hiç bitmeyen bir bronzer gibi. O yüzden bunun hedefim dibine vurmak yıl sonuna kadar, dediğim gibi belki ileride hedeflerimi e, değişebilirim. Onun dışında bir allık koyuyorum. Bu Smashbox'ın e, Blush Rush diye şöyle bir allığı. Bunun da şurada aynısı var. Bunu bu arada yeni keşfettim. Niye gösteriyorum bilmiyorum. Biraz gereksiz bir detay. E, bunun ambalajı biraz Nars ambalajı gibi. Çok pisleniyor. Biraz çirkin bir durumda. Bunu koyma sebebim de e, dediğim gibi genelde eski ürünlere odaklanıyorum ve bu çok eski. Ve geçen projede koyduğum allığa göre kıyasla bu bence daha çok her makyajda olabilecek bir allık. Çünkü hani e, çok pigmentli değil. Hani pigmenti yeteri kadar ve bunu bu rengi ben kışında yazında bence çok çok rahat kullanabilirim. E, çoğu yaptığım makyajda da olabilecek bir renk. E, bu allığı ama çok kullanmadım. Yani Pek fark yani pek böyle bir şey yok. Oyma mı denir? Ya pek böyle gözde kullanılmışlık yok. Ve allıkları kullanmak e, diğer Project Pan'leri izlediğim için çok zor olduğunu biliyorum. O yüzden bunun dibine vurmak isterim. Olacak mı bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi allıkları kullanmak çok zor. Bunu biliyorum. Ee, ama dibine vurmak çok isterim. Dibine vurmasam da en azından hani neredeyse dibine değecek kadar bir oyma, <laughs> oyma neyse artık e, ondan yapmak isterim. Bayağı bir çöksün yani. İstediğim bu. Onun dışında e, bir aydınlatıcı paleti koyuyorum. Sleek Makeup'ın. Bunu koyma sebebim kırık ve eski. E, burada bir tane krem, krem. Burada bir tane krem aydınlatıcısı vardı. Onu çoktan kullandım. Bu iki rengini de gördüğünüz gibi bayağı dibine vurdum. Şimdi yapmak istediğim, e, ya aslında yapmak istediğim bu iki de komple bitirip bunun dibine vurmak ama bu ikisi bitecek mi bilmiyorum. Şu an istediğim bunun dibine vurmak. Ee, ve bunları da kullanım oranıma göre bunları da kullanmaya devam edeceğim çünkü belki daha sonradan bunları da bitirmek istiyorum diye kendime bir hedef belirleyebilirim ama şu an için sadece bu palette bu e, rengin dibine vurmak istiyorum. Çünkü yani bunun da dibine vurur, vurursam bir tanesini bitirmiş, üç tanesini de dibine vurmuş olacağım. Hani onu yaptıktan sonra bu paleti tamamen kullanmam çok daha kolay olacaktır ve sonra da çöpe atabilirim. Bir tane daha Sleek paleti koyuyorum. Biliyorsunuz artık ülkemizde yok. Ee, bu kırık değil. Bunda da üç tane krem, bir tane de toz pudra rengi var. Toz pudra rengi hem bana çok koyu hem de bence yapısı kötü yani. üç krem ürünü de kullandım ama hani öyle çok fazla bir kullanım yok. Bu palet içinde isteğim üç krem ürününde hem dibini vurmak hem de tamamen bitirmek. Ee, krem olduğu için bence bu kolay yapılabilir bir hedef. Yani çünkü krem ürünleri kullanmam çok daha kolay. Yani zaten Beauty Blender'ımı içine daldırıyorum bolcana. Oradan yanağıma uyguluyorum. Ee, o yüzden hani bunları açıkçası yıl sonuna kadar üç yüz, üçünü de bitirebileceğimden şüphem yok. Ve zaten bunları bitirdiğimde de bu rengi sevmediğim için artık bunu çöpe atarım. Çünkü bu da çok eski. Ve hani krem ürünler o kadar kalmaz. O yüzden bitmesini isterim. Çok şey koyduğum için ve giriş videosu olduğu için biraz uzun bir video oluyor. <sighs> Arada durup nefes almam lazım. Şimdi göz farlarına geçtik. İlk olarak M A C'in ben şöyle bir ikili paletini yapmıştım.
Ee, şu ismin rengi Veg. Bunu aslında bayağı kullandım ben. Yani tabii e, çok bir fark yok. Bunun dibine vurmak isterim diye düşünüyorum. Yani böyle küçük bir şey de olduğu için e, açıkçası elim buna çok gitmiyor. Daha hani büyük bir palet kullanıyorsam orada zaten mutlaka bu tarz bir geçiş rengi oluyor. O yüzden hep onu kullanmıştım şu zamana kadar ve hani bunu çok eskiden kullanıyordum ama son zamanlarda hiç elim gitmiyordu bunu ikili palette olduğu için. Ee, o yüzden artık hani sırf buna odaklanmaya başlamak istiyorum. Yani her renkli olabilecek bir geçiş rengi. Ee, ve dibine vurmak isterim. Dibine vurmasam da en azından bayağı gözle görülür bir şekilde kullanmış e, olduğumu görün isterim. Çünkü hani şu an gözle görülür bir kullanmışlık şey yok. Onun dışında bu renkle ilgili bir hedefim yok. Sadece bu renge odaklanmak istiyorum. Bir çok eski olan bir ürünüm de Buxom'ın, şurada fırçası var. Buxom'ın ben seneler önce e, bu paletini yapmıştım. Bunun renkleri kendim koydum. Hatta şöyle de çıkabiliyor. Direkt çıkarıp göstereyim. Şöyle çıkabiliyorlar. Çok az kullandım. Niye bilmiyorum. Ee, istediğim şey bu rengi kullanmak. Bu rengin ismi Jet Setter. Ee, diğerleriyle ilgili bir hedefim yok. Sadece bu rengi kullanmak istiyorum. Biliyorum iki tane geçiş rengi koymuş gibi oldum ama diğeri daha sıcak, bu daha bayağı daha gri. O yüzden hani ikisini de aynı anda koymanın hani benim için bir sorun teşkil edeceğini sanmıyorum. Bunu tabii ki dibine vurmak isterim ama şu an öyle bir şey mümkün mü bilmiyorum. O yüzden e, şu anki hedefim sadece kullanmak. Çok kullanmak istiyorum. Belki kaydettiğim gelişmeye göre ileride dibine vurmak istiyorum diye bir hedef koyabilirim ama şu an için sadece kullanmak istiyorum. Ee, belki sonra buradan birkaç renge de odaklanabilirim. Bilmiyorum. Yani şu an çok kullanmak istiyorum. İnşallah iler- ileride bu hedefimi dibine vurmak olarak değiştiririm ama hani şu an kendime em, dibine vurmak diyemiyorum çok az kullandığım bir far için. Çünkü hani sonra kendimi hayal kırıklığına uğratmak istemiyorum. E, çünkü hani bayağı da geniş e, metal boyutları. Hani o yüzden içinde var bayağı. O yüzden şu an sadece kullanmak istiyorum. Onun dışında büyük bir far paleti koyuyorum. Urban Decay'in Full Spectrum far paleti. Şöyle bir far paleti. Bunu koymak isteme sebebim çok az kullandım. Ee, Yani çok seviyorum ama hani hani belki biliyorsunuzdur, hani sürekli e, Amerika'da okuyordum. Geçen sene mezun oldum. Geçen Haziran ayında. O yüzden hani sürekli gel git gel git yaparken çoğunlukla bunu götürmedim çünkü ağır oluyordu. O yüzden bunu hep burada bıraktım ve hani öyle olunca da kullanamıyordum. Ee, o yüzden bu hak ettiği sevgiyi göremedi bu palet benden. Oysa ki çok severek aldım. Bu paletin hepsini <laughs> koyuyorum. Ee, bu projeye buradaki bütün renkleri koyuyorum. Yani ee, şöyle palette toplam olarak şu an en azından üç rengin dibine vurmak istiyorum. Ee, ya zaten metal boyutları çok büyük değil. Yani bence üç rengin dibine vurabilirim diye düşünüyorum. Minimum e, üç rengin dibine vurduktan sonra da hedeflerimi daha yükseğe taşımayı düşünüyorum. Ama ya bilmiyorum, insanlar çok gayet vuruyor far paletlerindeki farların dibine. Onlar yapabiliyorsa ben de yaparım diye düşünüyorum. O yüzden biraz bu zor bir zor bir şey olabilir. üç tane rengin dibine vurmayı başarmak ama ya bu sene kendimi zorlamak istiyorum. üç rengin dibine vuracağım. Hangi renk olduğu önemli değil. Sadece herhangi bir üç renk bu paletten dibine vurmak. Daha sonra da inşallah daha fazla. Şimdi bir sürü dudak ürünü koydum. Çünkü makyaj envanter videosunu daha çekmedim. Bu videodan sonra çekmeyi düşünüyorum. Ama bu videodan önce mi koydum yoksa bu sonra mı koyacağım bilmiyorum. Ama o videoyu izlediyseniz ya da izlediğiniz zaman göreceksiniz ki çok dudak ürünüm var. Ee, ve çoğu da çok eski. O yüzden bir sürü dudak ürünü koydum. Ee, hepsini kullanmak isteme sebeplerim eski olmaları. İlk olarak Bene Balm'ım var. Ee, içinde çok az kaldı. Bu kadar kaldı. Bayağı bir kullandım zaten. Geçen sene de bir tane Lolly Balm mı? Posy Balm bitirdim. Bunu artık bitirmek istiyorum. Çünkü çok eski ve hani bu balm olduğu için hani kullanımı bir tık daha kolay yani. Çünkü direkt kırmızı ruj gibi değil. Onun ardından bir Lolly Balm'ımı koyuyorum. Bunun içinde daha fazla var ama yine de hani e, renkli bir dudak balmına göre bence miktarı çok yok. Yine de rahat kullanılabilir ve dediğim gibi geçen sene Posy Balm'ı bitirdim. Birkaç ayda Posy Balm'ın içinde de çok yoktu. Herhalde bu kadar falan vardı. O yüzden e, o ikisi bence çok kolay bitecek. Onun dışında Maybelline'in altı yüz elli renginde Nude Embrace diye bir rengi var. Bu rengi çok seviyorum ama eski ve içinde çok az kaldı. İçinde çok az kaldığı için de kullanmıyorum. Çünkü biteceğinden korkuyorum ama bu korkuyla yaşayamam hayatımın sonuna kadar. O yüzden bunu bitirmek istiyorum, altı yüz elli rengini ve yaptığım her makyajla da e, Kullanabilirim bunu. Ya çünkü başka renklerle karıştırması da çok kolay. O yüzden bu rengin de kolayca biteceğinden şüphem yok. Bitirmek istiyorum. Maybelline'in Gigi Hadid'le yaptığı birkaç sene önce hatırlıyorsanız koleksiyondaki G G sıfır dokuz ruj. Bunun içinde de çok az kaldı. Çok kullandım. Bunu da artık bitirmek istiyorum. Bunu bitirmek isteme sebebim hem eski olması hem de bu benim gerçekten çok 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 sevdiğim bir ruj. O kadar sevdim ki koleksiyon bitmeden ikincisini daha aldım. Kapalı. Daha ona başlamadım ve bu birkaç sene önceki koleksiyon. Hani o yüzden artık bunu bitireyim ki daha açamadığım bunun aynısı ruju onu, onu kullanmaya başlayayım. Çünkü o da her ne kadar açılmamış olsa da üç dört sene alım, dört sene oldu mu bilmiyorum ama bayağı sene önce alınmış bir ruj. O yüzden artık bu da bitsin. Ee, bunun kolayca biteceğinden bunun da şüphem yok. Çok sevdiğim bir renk. Her gün kullanmaya okeyim. Bu M A C'in birkaç sene önceki yılbaşı koleksiyonuydu. İsmi Flair for Finery. Artık yoktur, o yüzden ismini söylesem bir şey fark eder mi bilmiyorum. Bunu bitirmek istemiyorum çünkü içinde çok fazla var. Bunu sadece biraz daha fazla kullanmak istiyorum. Bunu koyma sebebim de e, hem kendi başına çok kullanamıyorum çünkü kendi başına bayağı açık ama başka renk rujlarla karıştırması çok güzel oluyor ve hani böyle biraz uygulayayım. Böyle yapısı güzel yani ve kötü kokmaya <laughs> başladı biraz. O yüzden e, kullanabildiğim kadar kullanmak isterim. Biteceğini sanmıyorum ama bayağı kullanmak istiyorum bunu. E, en azından bir yarısına kadar kullanmak isterim. Evet, bir yarısına kadar kullanmak isterim. Arada kamera açısı değişiyorsa telefonumla çektiğim için duruyor mu durmuyor mu ona bakmak için bakıyorum sürekli. Bir tane dudak kalemim var. Bu N Y X'in Pale Pink. Çok sevdiğim bir dudak kalemi. En sevdiğim dudak kalemi diyebilirim hatta. Çok minik kaldı içinde. Ee, performansı iyi ama eski ve bunda benden açılmamış yedek var. Yedek olduğu için de bunu kullanmak kullanmam lazım. Çünkü zaten kocaman açılmamışı var daha plastikli kaplı. Ee, o yüzden bunu bu sene bitirmek istiyorum ve bence bitirebilirim. Yani çünkü ben bunu ruj olarak da çok kullanıyorum ama hani diğerleri olunca hani ruj olarak belki kullanmayabilirim. Çok daha çok hani dudak kalemi gibi kullanabilirim ama bunu bitiririm. Bunu bu sene bitiririm. Hedefim bitirmek. Bir parlatıcı, bu da e, M A C'in eski koleksiyonundan. O yüzden artık yok. Trolls, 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 Trolls koleksiyonu vardı. Mavi dudak parlatıcısı dudakta mavi durmuyor. Hatta süreyim biraz görün. Yani durabiliyor çok sürdüğünüzde de. Mesela pembeyle falan karıştırdığınızda hafif böyle mor yapıyor. Hatta böyle grunge bir makyaj yapıyorsan böyle hafif e, morarmış gibi de durabiliyor. Şu an hani morarmış dudak kulağa çok güzel gelmediğinin farkındayım. Ama hani bazen Hmm, hani makyajın ihtiyacı olan şey o olmuş oluyor. Ee, bunu kullanmakta sorun yaşayacağımı düşünmüyorum mavi olmasına rağmen. Çünkü hani böyle mesela şu an biraz uyguladım ve hani rengi güzel. Hani daha fazla uygulasam daha mor duracak ya da morarmış duracak maviliğinden dolayı. Ama hani ben öyle kullanmaya da okeyim. Zaten öyle de çok kullanıyorum. Şu an demin gördüğünüz şurada falandı. Dediğim gibi her dediğim gibi video bitince her şeyin resimlerini çekeceğim. Ee, bunu yıl sonuna kadar bitirmek istiyorum çünkü eski. Ve çok sinir olduğum bir dudak parlatıcısını koyuyorum. Estee Lauder'ın birkaç sene önce Estee Edit diye daha gençlere yönelik bir e, marka uzantısı çıkmıştı. Türkiye'de yoktu galiba hiç ama Amerika'da vardı. Amerika'dayken almıştım. Böyle bir dudak parlatıcısı. Rengi fark etmez. Cocoa Blush diye bir rengi. Yani hoş bulamazsınız. O yüzden fark etmiyor ama bu böyle dudak parlatıcısı. Bir tek buradan sıkabiliyorsunuz. Ee, çok sinir çünkü hani bu ambalajı aklım almıyor. Yani mesela şu an neredeyse tam dolu. Hani o yüzden çıkabiliyor ama daha az olduğunda nasıl çıkacak? Daha, çünkü hani çok sıkamazsınız ve hani çok sağlam kapanmıyor. Uyduruk bir kapağı var. Yani neden markanın birkaç aydan sonra tutmamasını ve kapanmamasını şaşmamalı. Yani çünkü böyle aptal şeyler yaptılar. Ben de aldım aptal gibi. Ee, eskiden her şeyi alırdım. <laughs> Bu ürüne sinir oluyorum. Özellikle ambalajından dolayı. O yüzden projeye koyuyorum. Bu ürünü buradan sıkamayacak kısma kadar, gelene kadar kullanmak istiyorum. Bitirmek diyemiyorum. Çünkü hani bu ambalajla bu ürünün bitmesi bence imkansız. Ee, o yüzden gittiği kadar, sıkabildiğim kadar kullanmak istiyorum ki bence bu yapılabilir bir hedef. Çünkü rengi çok doğal, sürekli kullanabileceğim bir renk. Ama işte yanıma çok alamayacağım bir dudak parlatıcısı ambalajından, hani çantama dağılır diye. Ama yine de bu hedefi gerçekleştirmek için elimden geleni yapacağım. Son iki ürünüm kaldı. Ee, bir sonraki ürünüm de Elf'in Makeup Mist'i. Bunu da görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ee, işaretleyebileceğim şeyleri kalemle ya da ojeyle işaretleyeceğim bu arada ki hani net görünebilsin, kamerada gösterebileyim. Hani çünkü bunu bu siyah kalemle işaretlesem hani bir şeye benzemez. Şu an şurada, yani şu E'nin şu E'nin şurasında gibi ojeyle işaretleyeceğim. Bunu e, yıl sonuna kadar tabii ki de bitirmek istiyorum. Eski bir ürün ve şey, Sprey sıktığımda çok sıkıyorum. Hani o yüzden bence bu yaza gelmeden bile bitebilir. Evet. İsteğim yaz gelmeden bu spreyin bitmesi. Evet. Oh, şimdi son ürünüme geldim. Sonunda son ürünüm makyaj olmayan bir ürünü ama yine de bunu da koymak istedim. Bu Giorgio Armani Sì parfümüm. Çok sevdiğim bir parfüm. Eskiden favori parfümümdü. Şu an Dolce and Gabbana'nın The Only One'ı ile yarışıyor galiba. Şu an onu daha çok seviyorum ve bu benim hatta ikincisi galiba. Üç de olabilir. Ya bilmiyorum ya ama sevdiğim bir parfüm. Ee, gönül ister ki bitirmeyeyim. Çünkü parfüm fiyatları malum. Hani bir daha <laughs> alamam yakın bir zamanda. Ama alkol kokusu biraz gelmeye başladı ki hani bu arada hani benim bundan daha uzun süre olan parfümlerim vardı ve hani onlar bunun kadar, bunda olduğu kadar çabuk o alkol kokusu gelmiyordu. Yani hani hala güzel kokuyor ama ilk aldığım ki günkü gibi taze değil. Telefonumda yerim kalmadığı için video durdu ama özet olarak eski alkol kokusunu koklamazsam koymazdım. Bunu da yaz sonuna gelmeden, hatta yaz başına gelmeden bitirmek istiyorum. Evet, dediğim gibi bu projede gözüm yükseklerde, zaten yeterince konuştum. O yüzden videonun sonunu daha fazla uzatmayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. O zaman sizi ya bir sonraki videomda ya da e, bir sonraki güncellemede e, görürüm. Ya da siz beni görürsünüz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Özet olarak. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.